Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Bugün sizin maçlarınız bölümüyle analizlerimize yine devam ediyoruz. E, oynadığı partiyi bana gönderen genç arkadaşım e, Cem Berke Kılıç adında. E, kendisi e, U K D'sinin ve Elo'sunun olmadığını söyledi. Çünkü pandemi döneminde başlamış aktif oyunculuğa. E, dolayısıyla e, internette oynayabilme fırsatı var kendisinin. E, ve yeni başlamasına rağmen çok güzel bir parti çıkarmış. E, izleyelim bakalım neler olmuş. Kendisini kutluyoruz öncelikle. E, beyazlarla Cem Bey geliyor e, kullanıcı adıyla e, Cem Berke Kılıç'ı görüyoruz. Siyahlarla da bin dört yüz doksan sekiz lichess ratingiyle ismini telaffuz edemediğim oyuncuyu görüyoruz. E, E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört ve İtalyan açılışına girilmiş oldu. E, C üçten sonra, pardon, fil C beşten sonra C üç oynanmış. Yine birçok varyant var tabii. D üç gibi, C üç gibi, Rook gibi, B dört gibi, B dört ile Evans Gambit'ine girmek gibi, bir piyon fedasıyla hızlı gelişmeyi amaçlamak gibi birçok yaklaşım olabilir burada. Ancak kendisi C üçü tercih etmiş ki ana varyantlardan biri. At F altı, şimdi D dört oynamış burada beyazlar. D dörtten sonra pozisyona, yani pozisyon giuoco piano ya da Greco varyantı, Greco Gambit olarak isimlendirilebiliyor. E, Bu varyantta beyazların tabi hızlıca merkezi almaya yönelik bir girişimi oluyor. E D dörtten sonra C D dört. Açılışın hani detaylarına çok girmeyelim ama e, yine de kısa kısa e, teoriyle alakalı ufak bilgiler verebiliriz. E, C D dört, fil B dört şah. Burada at C üç oynamış Cem Berke. E, Kendisi fil D iki de oynayabilirdi. Fil D ikiden sonra oluşacak pozisyon ancak e, siyahların kolay eşitlemesiyle sonuçlanıyor. E, tabii ki at C üçten sonra da e, yine siyahların eşitleyebileceği varyantlar var ama e, fil D ikiden sonra çok gerçekten bunu çok rahat başarabileceği için e, at C üç hamlesi e, daha hırslı bir hamle olarak tanımlayabiliriz at C üç hamlesini fil D ikiye nazaran. Ama ikisi de mevcut tabii, ikisi de oynanıyor. E, fil çarpı D iki, at çarpı D iki, D beşten sonra E D beş, at D beş, şimdi vezir B üç. E, at istekte file altı ile koruyamıyoruz B, B yedi e, saldırı altında. Dolayısıyla at A beş gelip hem vezire hem file aynı anda basıyor. E, bu durumda vezir A dört, e, şimdi at C altı dönüp beraberliğe oynayabilir siyahlar. Böyle bir varyant var ama tabii dediğim gibi taraflar bunu oynamak zorunda değil. Ancak şu e, oluşan konumda da siyahlar e, veya beyazlar herhangi biri hamle tekrarından kaçınırsa eğer e, oluşacak pozisyonda beyazların izole vezir piyonu var ve birer hafif taş e, değişildiği için e, beyazların üstünlük elde etmesi zor gözüküyor. Yani siyahlar ilk amacı olan eşitlemeyi sağlamış oluyor bu varyantta. Eşit bir varyanta dönüşürdü.
E, şimdi at C üç ile devam etmiş kendisi. Daha hırslı olan at C üç ile devam etmiş. At C üç fil D ikiden daha iyidir ya da fil D iki at C üçten daha iyidir gibi bir şey söylememiz pek söz konusu değil. E, ikisi de oynanan varyantlar. E, at çarpı E dört tabii piyon boşta, E dörtteki piyon boşta, ancak beyazlar o piyonu tabii ki feda etmişti ve e, rok hamlesiyle hızlı gelişim hedefliyor kendisi. E, burada e, siyahlar e, at çarpı C üç ile devam etmiş. E, fil çarpı C üç daha çok tercih ediliyor. Hani e, en azından e, piyonu ayakta tutayım, e, filimi vereyim bunun için. Fil çiftimi vereyim. Devamında e, D beş ile sıkıntılarımdan kurtulayım ve bir piyon önde oynamaya çalışayım şeklinde e, yapılmış bir hamle. Ancak fil çarpı C üçe karşı tabii e, beyazların D beş hamlesi var. E, bu da bizi at E beş, burada fil F altı da var tabii ki. Bu varyant bizi e, Greco isimsiz partisine götürür. E, bin altı yüz yirmi yılında oynanmış. E, Greco No Name e, partisine götürür. Zaten belki de bu yüzden e, Greco varyantı olarak anılıyor bu. At E beş, B C üç alınmış. At C dört almış. Burada tabii e, siyahların materyal olarak bir at bir de e, piyon önde olduğunu görüyoruz. Ancak e, işler gözüktüğü kadar kolay değil. Çünkü e, aktifliği var e, beyazlarında buna karşılık. Burada günümüzde rok yapılarak daha çok devam ediliyor. E, ancak o dönemki e, teorinin de gelişmemesinden kaynaklı bir yandan da e, siyahların e, fazla olduğu taşı oyunda tutma arayışından kaynaklı at C D altı hamlesini yaptığını görüyoruz. E, bu durumda vezir çarpı G yedi var tabi. Vezir F altı ile devam edilmiş. Vezir çarpı F altı, e, at çarpı F altı, kale E bir, şah D sekiz ve devamında fil G beş ile şimdi çok ciddi bir açmaz oluştu H dört D sekiz çaprazında. At D E sekiz ile e, atını hala ayakta tutmaya çalışıyor ama artık çok geç çünkü kale çarpı E sekiz hamlesi var. Savunmanın kaldırılması motifinde de e, benzerlerini göreceğiz bunun. E, şimdi e, kale çarpı E sekiz e, atla alınamıyor. E, şahla ya da kaleyle alacak. Şimdi kaleyle alsa e, fil çarpı F altı kale E yediden sonra e, kale E bir gelecekti beyazlar ve e, materyal önde kalacaktı be, e, beyazlar basitçe. Çok rahat bir kazanç olacaktı. E, bunu gören siyahlar şah E sekiz almış o partide. E, kale E bir şah, şah F sekiz, fil H altı, kale G sekiz ve meşhur kale E beş hamlesinden sonra e, Greco'nun hamlesi. E, mata çare yok arkadaşlar burada. Çünkü e, F altıdaki at oynarsa E sekizden mat, oynamazsa da G beşten mat. Hatta e, yakın zamanda buna benzer bir parti de olmuş. E, Chessbase Database'de gördüm. E, orada D altı ile devam edilmiş partiye. Kale G beş ile mat olmuş. E, Dolayısıyla Greco varyantı bu tip aktiflikler amaçlayan bir varyant beyazlarla. E, Greco'nun partisini de paylaştıktan sonra e, bizim Cem Berke Kılıç'ın partisine dönelim. E, kendisi at C üç ile devam etmiş. Yani siyahlar at C üç ile devam etmiş. Cem B C üç almış. Şimdi e, fil çarpı C üçten sonra e, şimdi e, kale istekte, ancak biz burada vezir B üç gibi bir hamle yapabiliyoruz. Gelişim için her şey pozisyon açıldığı için burada materyali önemsemeyebiliyoruz. Zaten hali hazırda e, siyahlar iki piyon önde. Hani materyali, materyal dengesini çok kafamıza taksak bu konumda e, zaten o iki piyonu da vermez. Bu pozisyonun e, taşların aktifliği, siyah taşların gelişemeyişi, e, bunlar çok önemli. E, bu taşların gelişememesi, yerinde durması e, bizim materyal geride oluşumuzu kapatıyor, kompanse ediyor. Şimdi rokla devam edilmiş partide. Burada e, siyahların yemeden içmeden D beş oynaması gerekirdi. E, hatta burada e, fil çarpı C üç ile ikinci piyon ikinci piyonu almak yerine de D beş ile devam etmesi gerekirdi. E, rakibin aktifliğini sönümlemeye çalışmak için. Burada da e, rokla devam edince basitçe taş geride kalmış siyahlar. Ancak D beş yapsaydı yine parti devam edebilirdi. Çünkü fil D beşten sonra şimdi rok yapıyoruz. Eğer vezir C üç alınırsa biz de D beşteki e, taşı alacağız. E, siyahların şöyle göstereyim. Bu, bu durumda tabii e, vezir C üç alındığında e, vezir çarpı D beşten sonra siyahların bir problemin olmadığını gören beyazlar fil çarpı F yedi ile devam ediyor. Kale çarpı F yediden sonra vezir C üç almaya karar veriyor. Şimdi siyah toparlandı. E, en azından başına hemen bir şey gelmiyor e, ve taşları da hiç fena konumlarda değil. E, gayet oynanabilir bir pozisyon oluştu. E, materyal eksiği de yok. Her iki tarafında materyal eksiği yok. Materyal eşit. E, dolayısıyla burada rok atınca materyal kaybediyoruz. Ha, şundan da bahsedelim. Peki e, vezir B üç hamlesine karşı almaya devam etseydin olurdu. Fil çarpı A bir alsaydın olurdu. E, o durumda fil çarpı F yedi yapabiliyoruz. E, şimdi şah F sekiz az çok zorunlu. Çünkü e, yani şah E yediden sonra fil G beş de var. Hemen vezir kazanmak yerine kaleye bir şah hamlesiyle de e, hızlıca mat girişimlerinde bulunabiliriz. İlla vezir kazanmamıza gerek yok. Çok çok aktif bir pozisyon olurdu. E, dolayısıyla şah F sekiz zorunlu. Şah F sekize fil G beş ile vezir tehdit ediyoruz. Veziri ayakta tutabilecek tek hamle at E yedidir. E, bu durumda da kale çarpı E birden sonra e, materyal, materyalle saadet olmaz e, adlı konuyu açıkça görüyoruz. Fa-, materyal fazlalığıyla saadet olmaz. Şimdi e, burada siyahların kalite ve piyon önde olduğunu görüyoruz. Ancak e, taşları arasında hiçbir uyum yok. Beyaz taşların ne kadar uyumlu çalıştığına bakabilir misiniz? E, filler çok aktif, e, rakibin şahı, şahı sıkıntıda, roku bozulmuş, her an saldırıya müsait, her an mat olmak üzere hatta. E, onun yanı sıra Hala gelişim problemimiz var. Sadece şahımız sıkıntıda olsa belki e, kurtarabiliriz. Taş gelişerek veya savunmaya taş getirerek kurtarabiliriz ama e, burada öyle bir durum da söz konusu değil. Gelişimimizde de problem var. E, dolayısıyla burada beyazlar çok üstün bir konumda kalırdı. Hemen materyali geri almasına bile gerek yok. Belki hızlı mat girişimleri bile çıkabilirdi. Dolayısıyla kaleyi almak pek makul olmazdı. Rok'la devam etmiş ama rok yerine de D beş oynaması gerekirdi. Burada Cem taşı almış. D altı, fil G beş ile bir vezir tehdidinde bulunuyor. F altı yapamadığını görüyoruz siyahların çünkü mutlak açmazda F yedi piyonu. Dolayısıyla vezir E sekiz oynamış. Vezir D yedi oynasaydı da en azından E birdeki kaleden dolayı tempo yemeseydi. Vezir E sekiz oynayınca kale F bir oynamış Cem. Vezir D yediye karşı da fil B beş oynamış. Fil B beş yerine D beş daha kuvvetli olurdu tabii. Hani hızlıca C altıdaki rakibin tek aktif taşının konumunu bozmak daha makul bir yaklaşım olurdu ama fil B beşi tercih etmiş kendisi. A altı ya da fil çarpı C altı almış. Burada yine e, fil çiftini vermek zorunda değiliz. Fil çiftinden dolayı da bir üstünlüğümüz var. Pozisyon görece açık olduğu için. E, dolayısıyla e, fil A dört, devamında fili C iki ya da B üç gibi karelere transfer etme fikriyle oynayabilirdik. Fil çarpı C altı almış. Tabii bir yandan da şöyle an, anlayışla karşılayabiliyoruz bu hamleleri. E, materyal önde olduğum için e, taşları değişiyorum. Oyun sonunda çok daha rahat bir kazanç elde ederim fikriyle oynuyor beyazlar. E, dolayısıyla anlayışla karşılayabiliyoruz. E, vezir C altı, vezir C altı, B C altı. Şimdi kale A C bir. Burada e, artık kale E yedi ile aktif bir şekilde e, yedinci yataya inmek çok daha makul bir yaklaşım olurdu. Ya da e, file yedi ile yine e, kalenin konumunu bozmak daha doğru olurdu. Kale A C bir yanlış mı? Hayır. E, o da güzel bir hamle. Çünkü pozisyon kazanç zaten. Burada D beş hamlesi biraz şüpheli oldu. Hani partideki e, hatalardan biri diyebiliriz bu e, beyazlar için. Yani dediğim gibi her zaman söylüyorum. E, kazandığımız partileri de iyi analiz etmeliyiz. E, ki basit de olsa hatalarımızdan ders çıkaralım. Bunlar hani basit hatalar da olsa, yani çok fazla pozisyonun e, dengesini değiştirebilecek hatalar olmasa da e, yine de iyi analiz etmeliyiz kazandığımız maçları da. D beş hamlesinden sonra rakibin C beş hamlesi var. E, C beşten sonra e, beyazların, pardon siyahların e, bağlı geçer elde ettiğini görüyoruz vezir kanadında. E, taş önde olmamıza rağmen e, burada bir de D beşe baskı var. Taşa karşı iki piyon materyal dengesi olduğu için e, burada e, üçüncü piyonu da almayı başarırsa eğer siyahlar, e, beyazların buna karşı koyabilecek yeterli oyunu olmayabilirdi. Ya da e, Siyahlar belki eşitliği sağlayabilirdi, kompanse bulabilirdi, karşı oyun bulabilirdi. E, dolayısıyla C beş ile devam etmesi gerekirken kendisi C D beş almış. Bizim şüpheli D beş hamlemiz e, doğru bir hamleye dönüştü. Yine e, önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi e, C D beş çift sorudan sonra e, kale çarpı C yedi artık e, merkezde duble var. Kaleler yedinci yataya inmeye hazır. Bu pozisyon artık e, beyazların çok rahat kazanabileceği bir pozisyon. Kale A B sekiz ile filini korumayı tercih etmiş. Kale E E yedi, fil A sekiz, H üç. Bir hava deliği açmakta fayda var tabii ki. E, rakibin evet mat tehditleri yok. At E bir ya da kale E bir kapatabiliyoruz ama e, yine de taşlarımızı serbestlemek adına H üç hamlesi gerekli e, ve güzel bir hamle. Sakin bir hamle. Kale B bir, şah H iki, A beş oynamış piyonunu ayakta tutabilmek adına. E, gerçi daha doğrusu e, piyon saldırı altında değildi ancak e, A beş artık biraz da yani hamlesizlik. Çünkü bu konum aslında terk. Hani hiç taş oynamıyor. E, dolayısıyla A beş oynamış. Hani diğer hamlelerde pek fark etmezdi. Pozisyon kayıp çünkü. Kale A yedi, fil C altı, kale çarpı A beş, D dört, at çarpı D dört, file dört. O da boşta. Artık rakip yavaş yavaş taşları boşa koymaya başlamış. Bu, bu konudan sonrasını aslında pek analiz etmeye gerek yok. Çünkü basit kazanç. E, ama partinin nasıl oynandığını yine de görelim. Kale B dört, A üç, kale C dört, F üç, F altı, fil H dört, F beş, kale F dört, G altı, at E altı ile hemen taş değişiyoruz. Önde, önde olduğumuzda, e, materyal olarak önde olduğumuzda ve pozisyon rahat kazanç olduğunda e, taşları değişip rakibin savun, savunucularını almak e, kazanca giden yöntemlerden biridir ve e, sıklıkla da tercih edilir e, oyuncular tarafından. E, çünkü rakibi savunmasız bırakırsak, e, savunmacı taşlarını tek tek alırsak karşı oyun bulma şansı da olmaz ve materyal yeri de çok daha rahat kaybeder. Ama taşları değişeceğiz, piyonları değil. Belki e, piyonları çok fazla değişebilirsek taş finallerine kalabilir piyonsuz. E, o durumda da e, örneğin kale file kale gibi konumlarda e, beraberlik şansları yüksek. Hatta pozisyonun değerlendirmesi doğru e, oyunla berabere diye geçiyor. E, o şekilde çünkü, e, bu bağlamda piyonları değil taşları değişmeye özen gösterelim. Kazanç konumlarda, materyal önde olduğumuz konumlarda. E, kale F dört, at çarpı F dört, e, kale C sekiz. Dediğim gibi bakmaya bile gerek yok aslında. E, kale C dört, fil G üç, kale D dört oynanmış. A dört artık geçer piyonumuzu sürüyoruz. A beş, e, kale D iki, kale A yedi, D dört, A altı, D üç, kale A sekiz şah, şah F yedi, A yedi. E şimdi basitçe Yani kale A iki gibi bir hamle yapması gerekirdi. Hani piyonu e, e, şah, e, şah çekerek açamasın veya e, kaleyi bir yere çektiğinde devamında vezir çıkma tehdidi olmasın diye. E, kale A iki hamlesiyle devam etmesi gerekirdi ama o pozisyonda kayıp. Çünkü basitçe at D üç alabiliyoruz. Kendisi kale çarpı G iki almış. Artık oynamasına gerek yoktu. E, şah, şah çarpı G iki, D iki, buna da kale D sekiz var. Bu konumda da terk etmiş siyahlar. E, çünkü hem tek e, varlığı olan, tek önemli varlığı olan D ikideki geçer piyon gidiyor. Hem de e, A sekiz sürüşüyle vezir çıkmak istiyoruz beyazlarla. E, siyahların terk etmesi gerekli. Hatta çok önceden te- terk etmesi gerekliydi. Ancak şansını denemiş. E, güzel bir parti. E, açılışın inceliklerine dediğim gibi çok fazla derinlemesine girmedik. Ancak e, fikirlerine biraz bakmış olduk. E, bir nebze de olsa hızlı gelişim ve e, rakibin taşlar arasında koordinasyonsuzluk yaratma amacıyla oynanan bir açılış. E, dediğim gibi güzel bir parti oldu. Cem Berke'yi tebrik ediyoruz ve bundan sonraki kariyerinde başarılar diliyoruz kendisine. E, izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.